Oo gıt gıt. Bir uyandım böyleyim. Boynumu kontrol edemiyorum gıt gıt.
Oyuncu aile.
Evet canlar, gördüğünüz üzere gıt gıdın boynu sürekli dönüyor. <laughs> Bu oyunda boynumuz uzadı.
Ne olmuş bunun boynuna?
İnanılmaz uzamış. Baksana bak, koşarken çok komik oluyoruz.
Ama bir...
Şey gibi böyle rockçılar gibi. Rock konserine, <laughs> konserine falan gitsek böyle bence en çarpılan tutulan oyuncu biz oluruz böyle. Dinleyici diyeyim daha doğrusu, bak rock konserinde gibi kafamızı sallayabiliyoruz.
Aynen ama durdukça daha mı çok şey yapıyor, uzuyor.
İnşallah uzamıyordur. Oyunun sonunda böyle upuzun bir boynumuz olmaz. Oyun inanılmaz eğlenceli canlar. Aynı zamanda dilimiz de uzuyor. Bak karşıya gidelim.
Aa, <laughs> çok iyiymiş.
Hop. Aynı zamanda dilimiz de uzuyor bu şekilde. Yapıştı dostum, bırakabilirsin dilimi.
Ee, çok iyiymiş. Dil de atabiliyoruz, yapıştırabiliyoruz.
Arkadaşlarımıza yapıştırabiliyor muyuz dilimizi? Aa, yapıştırıp çekebiliyoruz dilimizle.
Onları çekebiliyor muyuz?
Dostum bir dakika. Dostum bir dakika, seni ben...
Hayır, çekemiyorsun.
Bundan sonra sen benim arkadaşımsın. Gel buraya, dilimle yakaladım onu.
<laughs> Aldım seni, aldım seni.
Bak gitmiyor, bırakmıyor. <laughs> Bak kaçmaya çalışıyor, kaçamıyor. Dostum sen benim en sevdiğim arkadaşımsın.
Gel buraya, gel, gel.
Ben seni eve götüreceğim.
Gel, gel. Ay.
Ay severken şey yaptım.
<laughs> Gel çık, gel çık, gel.
Gitti. Burada farklı farklı şeyler var. Ben seni de çok beğendim dostum. Hayır, tutamamışım sende.
Hayır, tutamadın, nereye gidiyorsun?
Ha, bir solucan deliğine gidiyordum. Sen de çok güzele benziyorsun dostum, tutamadım.
Aa, sen daha güzelsin. Kafanda hayaletler var.
Bunun kafası güzelmiş. Annem seni çok sevecek. Ben seni eve götürüyorum böyle.
Hadi gidelim.
<laughs> Bizim kümese gelmek ister misin?
Gel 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 gıt gıt.
Bak Burak kaçmaya çalışıyor, kaçamıyor.
Gel gıt gıt. Ay ay hepimiz düştük gıt gıt.
O da sanırım bir yere dil attı. Tamam, bıraktım bıraktım dostum. Ya böyle ilginç bir oyun oynuyoruz canlar. Kafamız kocaman. Daha doğrusu boynumuz...
Ee? Aa, düştün, araya düştün.
Bunun içine falan girebiliyormuşum. Bu çok güzel.
Ama giremedin.
Gireceğim şimdi, bir dakika dostum, bir dakika. Bunların içine de girebiliyoruz. Mesela dilimizle tutunduğumuz zaman bu bizi döndürüyor sürekli. Bak.
Ee, benim beynim döner. Böyle döneceğiz mi sadece?
Böyle bir mantığı var. Kafamız tavuk, boynumuz uzun. Değişik bir şeyimiz var, tipimiz var. Şuna tutunsak.
Ay o çok çok dönüyor, çok dönüyor.
Bu, bu bence de çok dönüyor canlar. Bundan ne oldu belli olmuyor da bir, bir çıkabilir, bir, bir, durdurabilir misiniz? Çıkamıyorum ki ben bundan.
Çıkman lazım.
Hayır, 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 hayır.
Ben bakamıyorum. Artık daha fazla dayanamayacağım.
Hayır, hayır, hayır. Son anda çıktım. Bunun mantığını çözemedim canlar. Ya oyunda dediğim gibi tamamen amaçsız bir oyun aslında, komiklik oyunu.
E, dil atıp bekliyoruz orada.
Baksana buraya şey yapışmış, diliyle yapışmış. Biz bunu yakalayabiliyor muyuz?
Boynumuzu mu uzatıyoruz? E, oo.
Dostum ben de sana yapıştım. Tutunun, şey yapıyoruz. <laughs> Kule yapıyoruz.
Combo tren.
Bu oraya yapışmış bekliyor. Ben de buna yapıştım. Bak böyle bir tipimiz olmuş oldu.
E, boynumuz gitgide uzayacak bence böyle.
Aa, boynumuzu uzatmak için. Şu an ben ona yapıştım ya, bak o nereye giderse ben de onu takip ediyorum şu an.
Evet. Ah düştük.
Dostum lütfen bizi güzel yerlere götürür müsün?
Düştük. Kardeş kafan uyudu bu. <laughs>
Bu çok da aktif değil oyunda sanırım. Oyunun başka yerlerine bakacağım. Füze gördüm mesela. İleride füze var. Bu ne işe yarıyor?
Eee, füze götür bizi gittiğin yere.
Gidiyor mu bu?
Bilmiyorum, gitse iyi olur.
Dostum biraz önce hareketliydin. Nasıl gidiyoruz acaba?
Oo bindik, patladık ya.
Ama şu an gittik ama <laughs> dengesiz gidiyoruz canlar.
Dur ay.
Neyse tamam, burası güzel. Biz burada inebilir miyiz? Tamam güzel.
<laughs> Toplar var burada da.
Burada inebiliriz en azından.
Yeşil bir havuz var.
O havuz değil sanırım ama
Ne bu? Ne bu? Ne bu? Neresi?
burasına girebiliyor muyuz dostum? Giremiyoruz.
Giremiyoruz. Niye ama? Yapmışsın buraya havuz.
Şu yeşil alanda green screen sanırım canlar, böyle orada gidip şey verebiliyoruz.
Eee, fotoğraf çekinelim.
Po aynen poz falan verebiliyoruz yani burada.
Çek bizi. Çek bizi, kafamızla çek.
Daha sonra arkadan yeşil perdeyi temizlediğimiz zaman şu an bizim ekranda olduğumuz gibi oluyoruz bak böyle.
Evet.
Dostum sabit kalman lazım. Sabit kalman lazım.
Çekiyorum. Tut şu kafanı artık.
<laughs>
Kafayı tut bir yerde.
Yalnız kafa sabit kalamıyor. Bak burada farklı şeyler varmış.
Oo, pervanelere gidiyoruz. Kesecek bizi.
Sanırım buradan hayır kesmeyecek. Tutunup dönebiliyoruz. Yani dilimizle tutunuyoruz buraya bak. Bak şimdi tutunacağım.
Tutunamadım.
Tutunacağım bak. O beni döndürecek böyle dostum.
Allah.
Ya niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Ya da niye böyle bir oyun var bilmiyorum ama tamamen komiklik oyunu canlar.
Kıt kıtın tipini gördünüz mü?
Bıraktım. Bu daha yavaş dönüyor. Bak o biraz hızlıydı.
Ha, suya gir.
Bu biraz daha yavaş dönüyor. Hop.
Ay, benim beynim dönmeye başladı.
Aynen, bence bunu bırakalım. Suya girebiliyor muyuz?
Gerçekten çok kötüyüm. Aa, suya girdim.
Dostum gelin gelin, boyu geçmiyor. Boyu geçmiyor. Bak bu boyu geçmiyor.
Girince alışırsınız. Gulu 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 gulu.
<laughs> Hayır.
Ee, bak nefes, bak nefessizlikten.
Ne yapıyoruz biz? Şu an kafamız suyun altında kaldı, farkında mısın? Hani şey derler ya, bir boy ver bakalım. Bir boy verdiğimiz zaman bile boynumuz uzun olduğu için canlar derin olsa da anlaşılmıyor.
Ay değil mi? Ne güzel olurdu ya. Şöyle havuza girdiğimizde boyumuzu uzatsak ya şöyle. <laughs>
<laughs> Dediğin gibi farklı bir tarz olabilirdi. Şu an bu oyunda burada bir şey yokmuş. Şu bunun içine girebiliyoruz sanırım.
Ters yüzüyoruz.
Dostum bir dakika, fırlatamadın ama.
Ama dur bir giremedik ki. Ama bizi aynı yere fırlattın.
Sadece fırlatıyormuş. Bunun bir amacı yokmuş sanırım.
Bir yere gönderseydin keşke.
Şu füzeye girip bir şeyler yapabileceğiz mi canlar? Onu deneyeceğim. Kontrol edebiliyor muyuz?
Canım füze.
Bence bunu kontrol edebilseydik daha güzel olurdu.
Evet.
Bu rastgele kafasına göre gidiyor.
Patla. Ee,
Yani bunun çok ekstra bir şeyi yok canlar.
şurada ileride dönme dolap var, oraya gidelim.
Tamam, buraya gitmek istiyorum. Şuradan dilim oraya kadar uzanır mı acaba? Onu deneyeceğim. Bak yukarıdan tutmaya çalışacağım.
Yok artık.
Attım dili. Uzandı dostum.
Hayır, çok iyi.
Aa, boynum, <laughs> boynum kaldı.
Az.
Boynum kaldı.
Parçalara ayrı, ayrıldı. Boynumuz parçalara ayrıldı.
<laughs> Tamam, bırakabilirsiniz dostum.
Boynumuz kıldan ince. Yapacak bir şey yok.
Yalnız boynumuz burada kaldı biliyor musun?
E çıkamıyoruz işte.
Şu an çıkamıyorum da buradan. Şurayı, şurayı bir kurtulabil.
Hayır, yine düştük.
Şöyle yakalasam çıkabilir miyim sence?
Bak yine takılma.
Evet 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 güzel. Şurada aşağı hop bırak dostum.
Ee, bırak kendini. Hayır, tam yerinde bırakıyordun ya.
Tamam. Şuna binebilir miyim ben? Binebilir miyim? Bir dakika, Luna Park'a geldik.
Ne? Ne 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 ne.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Böyle gıt gıt çok komik olmuş. Şurada daha hızlı dönen değişik bir şey var.
Ya gıt gıt.
Şurada sosisler var. Onlara da bakacağım canlar.
Sosisler de bizim gibi, neyine bakacaksın işte, kafası uzun uzun.
Aynen, ekstra bir şey yok. Şurada bir şey var.
Aa, orada bir şey var.
Orada bir çamaşır makinesine benzeyen bir şey var.
Aa, çamaşır makinesine mi gireceğiz?
Ben şurada öncelikle sosislere gideceğim. Dostum sosislere bir dil atabilir miyim? Aynen.
Sosisler. Bir fırt verir, verirsen mi?
Düşme.
Bir fırt yiyebilir miyim?
Bu sosisleri taşıyabiliyor muyuz yanımızda?
Hayır canım. Ağır olur onlar.
Çıkamıyorum da. Şuradan yapış dostum.
Nereye yapıştın sen?
Hop. Gökyüzüne yapıştım sanırım. Sosislerden birini istiyorum dostum. Birini eve götüreceğim ben.
Gel. Gel seni eve götür. Sen var ya bize üç kış yetersin gel.
Evet evet yakaladık bak. <laughs> Dediğin gibi biz bunu bir sene boyunca yeriz. Çamaşır makinesi tarzında bir şey vardı. Gökyüzüne yapışabiliyorum sanırım.
Evet.
Yapıştım. Nerede çamaşır makinesi tarzında bir şey?
P, P V P.
Şu taraftaymış. Şuraya yapış dostum şimdi. Oo, örümcek adam gibiyim yalnız.
Hop.
Benim ağ atmıyorum, dilimiz ağ atıyor.
Aynen. Ay. Aynen. Dil de güzel ha, atar yani.
Uzatabiliyoruz. Buradan içine girdiğimiz zaman bir amacı var mı bunun? Sadece bakmak istiyorum.
Dönüyoruz.
Başka bir amacı yok mu?
Bence yok.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Allah. Ya ben bu oyunda çok döndüm.
<laughs> Tamam çık dostum.
Ben bu oyunda çok döndüm.
Tamam çıkabiliriz artık, çıkabiliriz. Gökyüzünden tutunup başka gitmemiz gereken bir yer var mı? Orayı görmek istiyorum. Güneşe gidiyoruz bak.
Evet. Güneş var mı ki burada?
Şuraya girmedik sanırım.
Nereye girmedik?
Şuraya bakmak istiyorum. Bak şu dönen şey var ya, bu ne işe yarıyor ona.
Ha şuna. Dönece.
Dostum bunun bir amacı yok bence.
Bence bizi paramparça etti.
Bunun içine de girmiyor. Aynen bu sadece döndürüyor.
Paramparça.
Ya böyle ilginç bir oyun yapmışlar ve işin garip tarafı oyun sevilmiş.
Senin iki tane mi dilin var?
Ha bir tane dostum. Buradan gitmemiz gereken bir yer var mı?
Ha. <laughs>
Orayı merak ediyorum. Şuraya gideceğim bir de orayı görmek istiyorum. Şu tarafa doğru. Şuraya bir dil atar mısın? Şu P V P yazıyor ya.
Nereye? P V P'de ne var? Oraya girememişti.
Oraya girmeye çalışacağım işte şimdi. Dostum aha girdim.
Uçarak mı girmeyi?
Sanırım girdim. Giremedim mi?
Hayır. Dışında kaldı. Bu pe pembeymiş bura.
Aa girdim. Tamam tıklamam gerekiyormuş.
Ne?
Aynen. Buraya şimdi diğeri gelirse ne amacım var? Birbirimize dil mi atacağız? Dil atarak kim daha çok öperse karşı taraftakini o mu yenecek?
Bence yalarsa olmalı o.
<laughs> Kim daha fazla yalarsa o mu yenecek?
<laughs> Dil atıyor çünkü. Ama kafayı bir tutturabilsek yalayacağız da.
Şu an bir de dağın üstünde füze var canlar. Ona da bakmak istiyorum. Başka oyunda da öyle ekstra bir şey yok. Aslında oyun geliştire... Dağın içinde mi kaldım ben ya?
Aynen. O kadar çok laf ettin ki dağın içindesin şu an.
Şu an tamam. Şu an burası güzel. Ha, füzeyi kontrol edemiyoruz.
Gökyüzüne gidiyoruz işte.
Keşke bunu da kontrol etseydik.
Ama bu da çok gitmiyor ki, hemen çıkıyor düşüyor, çıkıyor düşüyor ya.
Dediğim gibi bunun da ekstra bir faydası yok. Dostum bir dakika, sen yanlış yere dil atıyorsun. Şunu bir yakalayabilir miyim? Eve götüreceğim bunu.
<laughs> Hayır, kaçtı senden.
Annem gelirken arkadaşını getir dedi. Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşım girme, dur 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 girme, orası çok berbat.
Dostum bak. Ben sana söylemiştim ama. Gelir misin buraya? Yakalayamıyorum ki. Dil atabilsem yakalayacağım canlar. Bir dakika. Ka- kafa.
Arkadaşım arkadaşım.
Hayır ya.
Yakalayamadık. Adı neymiş arkadaşımızın? Belki söylersek gelir.
Adını da göremedim ama yakalayamadım. Şöyle dönerken yakalayabilir miyim?
Dönence. Hayır hayır.
Hayır yakalayamıyorum.
Lan o kadar çok hızlı dönüyor ki ben görmüyorum bile.
Dediği gibi çok hızlı döndüğü için tipimizi de takip edemiyoruz.
Şunun içinden gir bakayım nereye gidiyor.
Bunların içinde bir şey yok ya. Bunların içinde sosisler var sadece.
Nereye gidiyor burası?
İnşallah farklı bir yere gitmiyordur dostum. Bir dakika buraya da ayrılıyor.
İnşallah farklı bir yere gidiyordur da nere olduğunu biliriz belki.
Ve derinlere iniyoruz. Aa, buraları ben görmemiştik.
Evet.
Hayır ya, oyunun farklı yerlerine açılıyor.
Tamam işte farklı yerlere gidelim.
Yeni bir yer mi bulduk diyorsun? Bence yeni bir yer bulamadık. Daha da derinlere gidiyoruz ama başımıza da iş gelecek.
Yeni bir yere gidelim.
Çok da derinlere inmese miydik ya?
Hop. Hop. Yo çok iyi.
Bilmediğimiz yerlere girmese miydik?
Yo harika.
Bence gayet iyi.
Hayır, şu an nereye girdik bilmiyorum.
Ama nereye gidiyoruz? Buranın yolu neresi?
Şu an nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Burada tıkandı.
Ya şu kafayı bir tutar mısın? Kafayı bir düz tutar mısın? Yolumuzu göremiyoruz.
Dostum bence daha fazla gidebileceğimiz yer yok derken yeni yeni yerlere açılıyor ama.
Oo, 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 mamaya geldik.
Yüzebilir miyim ben burada?
Ay burada ölemiyoruz da. Burada kaldık.
<laughs> Buradan çıkmaya uğraşacağız bir daha.
Nanik, nanik.
<laughs>
Kaldık burada, mamaya indik.
Can, canlar bambaşka bir oyundu.
Nanik.
Gördüğünüz üzere böyle kafamız rastgele dönüyor. Kafamızı kontrol edemediğimiz bir oyundu. Gerçek hayatta da böyle olsa diyeceğim ama gerçek hayatta da düşünsene, bakmaya çalışıyorum.
Hayır.
Muhittin abi bakamıyorum sana Muhittin abi.
<laughs> Neredesin?
<laughs>
Canlar neredesiniz göremiyor.
Değişik tarzda olabilirdi. Böyle ilginç, eğlenceli bir Roblox oyunuydu. Sık sık bu tarz oyunlar gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.